Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Tehlikeli Sokaklar kanalından Mert. Bugün sizlerle G T A beşe yama nasıl atılır Şahin modu atacağız. Şahin modunu göstereceğiz size. Öncelikle open ıv programımız olması lazım. open ıv'ı çalıştırıyoruz. Bu son güncellemeden sonra open ıv'da bir sıkıntı oldu. Kimse mod atamıyor. Ben o sıkıntıyı çözdüm. Bu dosyayı ekleyeceksiniz open ıv'a. <coughs> Ekleyemeyen olursa eğer alttan mesaj atsın, gösteririm nasıl ekleneceğini. Buradan Vehicles'e giriyoruz. Şahin modumuzu açıyoruz öncelikle. Burada üç tane Premiere dosyası var. Bu Premiere dosyalarını alıyoruz. Buradan x altmış dört E'den Premiere yazıyoruz ve şu üçünü silip bunun üstüne atıyoruz. Ben attığım için göstermeyeceğim. Sonra tekrar x altmış dört i'ye geliyoruz bu sefer de. i'den Levels, G T A beş ve Vehicle Mods. Buradan da P'ye basıp Premiere'i buluyoruz. Bu içindekileri silip, e, Tofaş'ın tuning dosyalarını kopyalayıp buraya atıyoruz. Ben yaptığım için yine göstermiyorum. Bir de oyundaki araba, e, önden çekişti. Bunu arkadan çekişli de yapmak için Update'ye giriyoruz. Update'den Common, Data. Burada, e, neydi o dosyanın adı? Handling Meta. Bu dosyayı alıp buraya kopyalıyoruz ve bu kadar. Yamamız bitti. Bende bir de Air süspansiyon yaması ve de Clio araç, e, kontrol modu var. Yani bu kontrol modunda ne oluyor? İşte sekize bastım mı araba orada duruyor. Hani yerinde duruyor. Hiç kaybolmuyor. Camlar indiriyor, kaldırıyor. Sinyal veriyor. Air süspansiyonu da şöyle yapıyoruz. Dosya konumunu aç diyoruz. Buradaki sık-, e, bu dosyayı alıp buraya atıyoruz. Sonra, e, Clio modunu da aynı şekilde. Sadece şu iki, şu iki dosyayı alıp buraya kaldırıp atıyoruz. Buraya kopyalıyoruz. Ben yaptığım için yapmayacağım hani. E, bu kadar. E, bir sıkıntı olursa tekrar geri bana ulaşın. Mesaj atmanız yeterlidir. Gerekirse hani şimdi şu an video yüklüyorum. Oyuna giremeyeceğim de. Oyuna girer tekrar bir de oyundan da gösteririm ben. İyi günler dinlediğiniz için teşekkürler.